Şampiyon taraftarıyla kucaklaştı. Bölgesel Amatör Lig yedinci grupta yer alan ve bitime üç hafta kala şampiyonluğunu ilan eden Niğde Belediyespor'da futbolcular, taraftarıyla imza gününde bir araya geldi. Horanta Kafe'de gerçekleştirilen imza törenine, takım kaptanı Taner Yılmaz, Furkan İzin, Şahin Karakaş, Berk Karadağ, Bünyamin Başar katıldı. Kırmızı lacivertli taraftarların formasını imzalayan futbolcular, yoğun sevgi seli ile karşılaştı. Niğde Belediyespor'a gönül veren taraftarların isteklerini de geri çevirmeyen şampiyon futbolcular, hatıra fotoğrafı çektirmeyi de unutmadı. İmza töreninde Niğde Belediyespor Kulüp Başkanı Atilla Tasalı, Futbol Şube Sorumlusu İdris Gündoğan, Teknik Direktör Ahat Kömürlüoğlu hazır bulundu. Formalar da satışa sunuldu. Niğde Belediyesporlu futbolcuların imza gününde takım formaları da satışa sunuldu.